Hammond.
Pekala.
Hey baksana, benim adım Reggie.
Benimki kendi.
Bak kendi, bu gece bitmeden boşalmazsam sanırım düşecek.
Ne?
Evet ama görünüşüm iyi.
Genzi ikinci kez elinden kaçırmış.
Ah, saçmalama, hikaye yanlış duymuş.
Hep öyledir zaten.
Peki beni şimdiye dek arayan olmadı mı?
Hayır.
Polissin, herkesin içinde dövüp utandırmak istemiyorum seni.
Şimdi şunu kafana iyice sok, ben faulü dövüşürüm.
Bakalım. Bir tanesi gözetimde, diğeri de polis memuruna saldırdı. Ama ben hala istediğimi alamadım. Bence sen de burada işinle uğraşmıyorsun dostum.
Yürüyün.
I hear the music really doing it on the floor.